Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden pazar günü, üçüncü Ramazan bayramı, yirmi üçüncü Nisan iki bin yirmi üç. Kadimi Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevizcan vilayetinin Abdullah İbni Mesud Medresesi'nde bulunmaktayız. Bugün burada Sayın Fevzi Atakan İlerisoy Şükür Kurbanı kesilerek medreseye ifade edilmiştir. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Ve Rabbim bu kurban vesilesiyle değerli bağışçımızın ailesini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun. Amin. Şimdi medrese öğrencileriyle bir, bu şükür kurbanı için dua edeceğiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Fevzi Atakan doğanımız bizlere şükür kurbanı iberiptir. Allah-u Teala bunların iberen kurbanlığını öz dergahında kabul makbul aylantırsın.
Amin.
Allah-u Teala bunların iki dünyada saadet dareyn nesip etsin.
Amin.
Allah-u Teala bunların rızklarına, ömürlerine bereket nesip etsin.
Amin.
Allah-u Teala bunların tamam müşkülatlarını asan aylantırsın.
Amin.
Allah-u Teala bunlara iki dünyanın yaxşılığını her bir yerden nesip etsin.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin.